Evet arkadaşlar, bugün güzel bir haberle güne başladık. M60 tanklarımızın, M60A3'lerin modernizasyonu artık ete kemiğe büründü. Daha önceki videolarımda İngiltere'den bunun için, bu modernizasyon için gerekli olan 1200 motor, 1200 beygirlik motorun istendiğini belirtmiştim arkadaşlar. Şu anda da artık MZK 105 kulesinin ete kemiğe büründüğünü birazdan göreceksiniz ve bu MZK 105 kulesi sayesinde M60 tanklarımızın oldukça hassas, güzel bir vuruş gücüne sahip olacağını, yine tankın yaklaşık olarak 500 kilo hafifleyeceğini görüyorsunuz. 14,5 tonluk M60A3 kulesi çıkarılıyor. Yerine 13 tonluk bir kule gelecek. MZK 105 kulesi ve bu şekilde M60 tanklarımız ordumuzun envanterindeki 658 tane M60A3 tankının, tabi zaman içinde kal olanlar da vardır, bu şekilde alacağını görüyorsunuz. Yine burada arkadaşlar Roketsan'ın bir zırh paketi kullanılacak. Arkada pasif koruma için zırh paketini gördünüz. Burada gördüğünüz olan M60A3'ün eski kulesi kaldırılıyor arkadaşlar. Bu kule 14,5 ton ağırlığında. Bunu kaldırıp bunun yerine şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar MZK 105 kulesini getiriyoruz. Bu aynı zamanda arkadaşlar T-72 tanklar için de bir çözüm sunuyor. Roketsan'ın bu geliştirdiği paket. Şöyle ki Ruslar biliyorsunuz Soğuk Savaş döneminde 60 bin civarında, evet yanlış duymadınız, 60 bin civarında T-72 ve onun türevi tankları ürettiler. Dünyada çok yaygın olarak şu an kullanılan bir tank ve Rusya'nın bu savaşta aldığı darbeleri biliyorsunuz. Kendi T-72 tanklarını bile aktif halde tutamadı. Depolardan T-62 tanklarını çıkardılar. Eski 115 milimetrelik toplar olan onları kullanıyorlar. Hatta dalga geçiliyor. Deniyor ki T-55 tanklarını bile geri çıkaracaklar idari depolamadan diyor. Bu Roketsan için büyük bir ticari kazanç kapısı olabilir. Biz bunları dışarıdaki müşterilere bu kuleyle ve bizim kendi upgrade paketimizde yapabiliriz. Bu arada savunma sanayi ile ilgili bazı arkadaşlar bugün taret falan diyorlardı. Yeni taret. Bu görmüş olduğunuz tarettir arkadaşlar. M55 tareti. M2 Browning uçak savarları 12.7 milimetrelik, yani 45 kalibrelik kullanılır. Türk ordusunda hala kullanılır. Eskiden uçak düşürmek için kullanılırdı ama taret budur. Tankın kulesi değişecek. Taret değil. Bunlar da bizim meşhur biliyorsunuz M48 tanklarımız, M48A2 5T2'ler falan bizim amfibi komandolarımızın kullandığı. Burada görüyorsunuz artık bunların da değişmesi gerekiyor. Evet, bakımlı silahlar ama dünyaya da bunlarla rezil oluyoruz. En azından Altay tankı gelene kadar böyle Bence düşmanlarla bayağı mücadele edebilecek güçte bir şey oldu ve kuvvet arkadaşlar 120 milimetrelik topu tercih etmedi. Çünkü L44 Alman yapım Rheinmetall topların maalesef bizde üretim lisansının süresi dolmuş arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.